Bugün.
Reş Race Clicker oynadı.
Evet arkadaşlar, göz sikiyoruz. <laughs> Onu bile söylemiyor. Race Clicker diyeceğim mal.
Race Clicker işte arkadaşlar. Arkadaşlar abim için özür dilerim. Evet arkadaşlar, oyunda şey yapamadım. Özür dilerim. Çekemedim videoyu. <clears throat> Arkadaşlar <clears throat> bir sonraki oynadım. Ne olsun oynayacağımız oyun? Siz önerin. Yani arkadaşlar böyle işte. Saçma yani. Saçma gibi durmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine video gelecek. Şey videosu. Şimdi mi atayım isterseniz? Şimdi açacağım. Bundan sonra bunu kapatıyorum. Hadi bay bay.